1, 2, 3. Bana ellerini ver. Hayat seni sikince güzel.
Ya siktir git.
Utanma. Hadi başla. Bana ellerini ver.
Gel.
Hayat seni sikince güzel.
Dur.
Hadi lan.
Hayır yok olmaz amına koyayım. Gel halay oyna halay.
Al ne güzel. Halay sen bilmiyorsun ya.
Sen biliyor musun halayı? Gel.
A A A A A A E.
Bunu öpüyor hadi.
E E E E E E E.
Bilmiyor aman adam bilmiyor.
Hayır olmaz.
Ellerini atıyor.
Gula gula gula. Gula.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Ay belav.
Ellerini atıyorum.
Nereye? <laughs>
Yok olmaz. Tamam, bu kadar şeye karşıyım. Biraz daha bu kadar şey yaparsak sen de bu şekilde ısıtmaya başlayacağım.
No. No sex.
Yok sen aşık olmazsın. Sen eşek teksin. Bir kalp bir kere sever.
Hadi Mamo abi. Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Mamo bırak etsin.
Aklına gelebilecek her şeyi yaptım abi. Yerde, ayakta, yatakta. Her türlü muamele yaparım abi.
Yapma Mamo.
Sizin kardeşiniz bir kadın.
Ya siktir git.
<laughs>
Çekme lan.
Konuşma lan. Hadi dans olmadı ha. Dans olmadı, olmadı. Bir kere, bir kere, son bir kere.
Yok.
Son bir kere. Bak muzu vereceğim sana. Son bir kere.
Hayır.
Hadi gel gel. Hadi gel.
Git bize muz gel lan.
Öpücük atma oradan yarram.
Kime muz götüreyim?
Bize.
Abi bismillah.
Ne var zıkkımın kökü? Bu hayvan burada açlıktan ölüyor. Hepiniz gözünün içine bakıp gülüyorsunuz. Bu mu Müslümanlık? Al bismillah.
Sende var aman abi. Yoksa vermezsin böyle.
Siktir bak bende ne arar?
Sen tut gırtlağına kadar koyar.
<laughs> Hadi el sala bitirek gidiyor.